Kızım ağlama lütfen.
Ya.
Niye ağlıyorsun ki yani şu an? Gerçekten anlamıyorum.
İstemiyorum.
Hayır, bu senin istemenle olan bir şey.
İstemiyorum anne, benim ayağım, istemiyorum gitmek.
Bak.
Benim ayağım. Gitmek istemiyorum.
Bak ama yani ta iyice bak bir şey söyleyeceğim.
Anne.
Dur inciyi bırakalım.
Ve
Çok zorlanacağım yine bir video arkadaşlar. Çok üzüleceksiniz bu videoda. Çünkü yine Aslı Yaren'in tırnağı enfeksiyon kaptı. Ve hiç istemiyorum ama yani tabii ki de doktorlar başımızın tacı. Ama hiç doktora gitmek istemiyor. Ben de onu götürmek istemiyorum. Evde böyle tedavi etmeye çalıştık kendi açımızdan ama olmadı arkadaşlar, yapamadık. O yüzden şimdi Aslı Yaren'i okuldan alacağım ve hastaneye gideceğiz. Çok üzgünüm arkadaşlar, çok üzgünüm. Çünkü bir önceki e, tırnağıyla ilgili bir operasyon yapmaya gittiğimizde Aslı Yaren çok ağlamıştı, çok üzülmüştü. Şu an o kadar stresliyim ki anlatamam size yani bu konuyla alakalı. Şimdi okuldan almaya gideceğim onu. Ondan sonra da birlikte hastaneye gideceğiz. Aslında ben size şimdi şey çekecektim. Okuldan alma vlog, yani okul çıkışı vlog çekecektim. Ama bir an işte arkadaşıma sabah söylemiştim böyle böyle diye. O da hastanede çalışıyor kendisi, çok sağ olsun. Dedi ki dörde kadar doktor buradaymış. Yaren aldıktan sonra hemen hastaneye götür dedi. Yaren bu konuya gerçekten çok morali bozulacak. Üzgünüm. Aşırı ve aşırı stresliyim şu an gerçekten arkadaşlar. Şimdi hep birlikte Aslı Yaren'in okuluna doğru gidelim bakalım. Aa, bu arada hepinize merhaba demeyi unutmuşum. Hepinize selam arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Vallahi biz iki üç gündür o kadar yoğunuz ki Aslı Yaren'le birlikte. Bu arada Instagram'dan bizi takip etmeyenler varsa arkadaşlar Instagram Aslıyarence üç E'li sayfadan da bizleri takip edebilirsiniz. Orada böyle e, hikayelerimizde zaten yoğun, yoğun bir şekilde e, görebilirsiniz yani şeyleri, anlık yaşadığımız şeyleri. Yani bir de Aslı Yaren bugün oruçlu. Umarım çok e, ağlamaz, çok üzülmez. Gerçekten onun için şu an aşırı üzülüyorum. Çok stresli bir gün şu an. Evet arkadaşlar, o an geldi. Aslı Yaren'i okuldan almaya geldim. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar Aslı Yaren'e hani şey diyeceğim, tırnağını falan çekmeyecekler anneciğim falan diyeceğim. Ama burada tabii ki de birazcık böyle e, onu sakinleştirmek için biraz böyle şey yapmam lazım. Hani pembe bir yalan söylemem gerekiyor. Çünkü Yaren çok ağlar, çok üzülür. O yüzden hastaneye gidene kadar onu üzmek istemiyorum açıkçası. Geliyorlar. <laughs> Çok tatlılar. Hepsi çok tatlı. Hadi gelin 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 koş. Koş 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 koş.
ver video çekiyordum.
<laughs> Şş, ne yapıyorsunuz? Saçmalamayın.
Saçmalamayın.
Saçmalarsan Ercan.
Saçmalırsan Ercan.
İncişko burada.
Ben kalemimi unuttum.
Ne kalemi?
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne haber kızlar? Nasıl geçti okul?
İyiyiz, güzel geçti. Maşallah nazar değmez.
Aşkım maşallah. Neler yaptınız okulda?
Ne yapalım valla? Ben hiçbir şey yapmadım.
Neden?
Ayağım çok acıdı bugün. Bir tane çocuk var ya, bir tane çocuk var ya.
İşte e, ben de sana bununla alakalı bir şey söylemek istiyorum aşkım.
Bilmiyorum. Hayır.
Ayağıyla ilgili.
Anne hayır.
Amel ne ameliyat falan mı?
Ağlarım.
Yani biraz böyle <laughs>
Dur, söyler misin? Çok merak ettim şu an.
yani bununla alakalı bir durum var şu an.
Evet, söyler misin?
Ama hayır. Hayır.
Ya.
Hayır.
Hayır.
Anneciğim. Hayır, ağlama lütfen.
Hayır anne gitmek istemiyorum.
Bak ben senin böyle yapacağını biliyordum işte.
Anne gitmek istemiyorum ya.
Tamam bir dakika.
Ben anlamadım.
Gitmeyeceğim, istemiyorum.
Arkadaşlar sizin burayı görmenizi istemiyorum şu an.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Anne gitmeyeceğim, istemiyorum.
Neden ağlıyor?
Bak şöyle bir şey var. Şu an aba.
<laughs> Anne. Gitmeyeceğim.
Yarencim, hayatım. Ama sakin ol.
Sakin olur musun? Hayır bakmayacaklar biliyorum.
Arkadaşlar bir saniye, ben burayı sadece doktor bakacak.
Altı
Saat zaten dörtte bitiriyorlar.
İstemiyorum, dokunuyorlar, böyle canımı acıtıyorlar onlar.
Tamam da bunun başka çaresi yok ki.
İstemiyorum. <laughs> Diyorum.
Hayır, bu senin istemenle olan bir şey.
İstemiyorum anne, benim ayağım, istemiyorum gitmek.
Bak,
Benim ayağım. Gitmek istemiyorum.
bak bu saatte zaten bu saatte
Ya anne alınıyor dedin ki dörtte kapanıyor dedin.
dörtte muayene bitiyor. Yani doktor evine gidiyor anneciğim. Ya şu an zaten doktor evine gidiyor. Yani ne, ne niye ağlıyorsun? Sadece bakacak, belki antibiyotik verecek. Kızım ağlama lütfen.
Ya.
Niye ağlıyorsun ki yani şu an? Gerçekten anlamıyorum. Hayatım bak, bu tırnağa çözüm bulamazsak tırnağını gerçekten kökünden almak zorunda kalacaklar.
Ne yapayım?
Kaç hafta ama bak kaç haftadır beni ihmal ediyorsun. Diyorsun ki hayır tamam bugün de.
Edeceğim çünkü istemiyorum anne.
Ama ama bak bu senin sağlığın.
İhmal edeceğim. Evet. Çünkü anne ya.
Bu senin sağlığın ama. Bu senin sağlığın. Hani ihmal edersen sağlığından olursun. Sen sonuçta antrenman yapıyorsun. Sen o ayağını tamam
Yapmayayım, dansı bırakayım o zaman. Ne yapayım anne, vallahi çok canım acıyor ya.
aşkım yürüyemiyorsun ama dans, mevzu dans değil ki. Sen sonuçta senin sağlığınla alakalı bir şey bu. E iyice saçmaladın ama. Zümraları alacağız bak. Hadi.
Anne ne yapayım ya? Canım çıktı. Susadım.
Susadın mı?
Evet.
Oruçlusun anneciğim.
Bu ayağıma zıpladı ya.
Yani basar tabii anneciğim.
Anne kapatma.
Neyi kapatmayayım?
Nefes alamıyorum doğru düzgün.
Tamam. Tamam aşkım. Tamam sakin ol. Kıyamam ben sana. Koş koş koş. Çok mutsuzsun ama yapacak bir şey yok şu an. Gel aşkım. Kızlar gelin. Gelin bu koluma da siz girin. Koşun. Gir kız koluma. <laughs> Zümra. <laughs> Ya bu kızlar çok tatlı ya. <laughs> Aslı Yaren'in bir numaralı kardeşi Zümra değil mi? <laughs> Aşkım çok güzelsiniz.
Arkadaşlar Yaren ablam acı içinde.
Acı içinde.
Acı içinde.
<laughs> Koş koş hadi gel.
Geberiyorum.
Nasıl hissediyorsun şu an?
Kötü.
Kötü mü?
Çok sıcak. Evet.
Sıcak mı? Peki.
Yaz geldi.
Koş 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 koş. Ay Yaren baksanıza, merhaba aşkım. Yaren'i karşılamaya gelmiş. Gel bakalım. Arkadaşlar hala şu an içerideyiz, bekliyoruz. Şimdi geliyor galiba sıra.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal. Sağ olasın. Kapıyı da kapatıver.
Evet.
Öyle mi? Ne? Aferin. Hadi bakalım. Aç bakalım Aslı Yaren.
Şu an biraz bayağı şey oldu. Enfeksiyon var. Bir dakika şimdi ağladığına değdi mi?
Değmedi çünkü çok tatlı bir doktora denk geldik. O
Arkadaşlar var ya, hayatımda gördüğüm en mükemmel doktora denk geldik.
en eğlenceli. Evet.
Gerçekten Yaren'i o kadar rahatlattı ki.
Evet de çok tatlıydı.
<laughs> Ama Fenerbahçeliyim.
Ama evet önemliydi.
<laughs>
Evet.
Ama Fenerbahçeliyim.
Olsun.
<laughs> Olsun, çok sevdik. Yani iyi ki böyle doktorlar var gerçekten. Ee, bazen böyle insanın e, böyle insanlara ihtiyacı oluyor. Çünkü çok korkuyorsunuz. Sonuçta e, kendinizi emanet ediyorsunuz.
Eğer bu arada çek, tırnağımı çekselerdi o kadar acımazdım. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü doktor çok tatlıydı.
Çok çok yani görmeniz lazımdı.
Bu arada Beşiktaş'tan gitti ya.
Ya, ya, ya.
Aa burada.
Öyle ağlar mısın? Buraya gelmeden önce Aslıyaren hüngür hüngür ağlıyordu arkadaşlar. Hüngür hüngür. Yani bir on beş dakika Aslı Yaren'i sakinleştirmek için uğraştım. Ama değmedi. Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Ben mesela ne zaman bir şey için çok korksam kesin <laughs> kesin başıma gelmiyor. Siz o yüzden bir şey olmadan korkmayın.
Korktum. Bayağı korktum.
Bayağı korktun değil mi? Arkadaşlar valla ben de bir ara aşırı korktum. Yaren dedim eyvah Yaren şimdi yırtacak ortalığı. <laughs> Ama neyse ki beklenen olmadı. Ama gerçekten bizim için gerçekten zor bir gündü. Benim için özellikle. Tabii videonun başında size söylemiştim.
Annem, anneme çok trip atacağım.
Çok üzülmüştüm. Ben aslında tribinden değil, sen çok üzüleceksin, çok ağlayacaksın diye çok üzülmüştüm. Ama neyse ki olmadı. Neyse arkadaşlar bu vlog da burada böyle bitsin artık.
Like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.